Here's your favorite song on the radio. Shake your head to the beat, it's rock and roll.
Eurovision'a artık sayılı günler kaldı. Türkiye Live It Up şarkısıyla yarışmaya damga vurmaya hazırlanıyor. Ancak Türkiye bu yıl yarışmada adını sadece şarkıyla duyurmayacak. 43 ülkenin yarışmacıları etkinlik boyunca Türkiye'de üretilen araçlarla taşınacak. Türkiye'yi Eurovision'da temsil eden şarkının üreticileri otobüsü üretenlerle Ankara'da bir araya geldi. Yüksek Sadakat Grubu kendilerini yarışma boyunca taşıyacak tanıtım otobüsünü TRT Genel Müdürü İbrahim Şahin'le birlikte incelediler. Grup üyeleri ardından direksiyonun başına geçtiler.
Here's your favorite song on the radio.
Şarkı da hazır, otobüslerde.
Hey, it's time to live it up, my friend. Put the record
İnşallah bir dahaki sefere buraya yarışmanın birincisi olarak geliriz. Otobüsümüzle hep beraber burada bir zafer turu atarız.
Sıra geldi hedefe. Yarışma adresi Almanya olunca hedefe ulaşmak çok da zor olmayacak.
Almanya'da 3 milyona yakın bir Türk popülasyonu var ve çok ciddi bir rakam bu. Pek çok Avrupa ülkesinin nüfusundan bile daha fazla. Onun desteğini arkamızda hissedeceğimizi daha şimdiden biliyoruz. Çünkü Almanya'da gidip geldik geride kalan haftalarda ve sahiden sokakta bile destek ve ilgi çok yoğun bir şekilde devam ediyor. Umarız o desteği, bu ilgiyi başarıya tahvil etmeyi de becerebiliriz şarkımızla ve performansımızla ve ülkemize hepimizi memnun edecek, herkesi memnun edecek bir sonuçla döneriz.
Grup TRT desteğini de her an arkasında hissediyor. TRT Genel Müdürü İbrahim Şahin de bu desteği ortaya koydu.
İnşallah bu sene ülkemize birinciliği getirirler. Tabii kendilerinden bizim isteğimiz en güzel yarışmayı ortaya koymaları, ülkemizi, milletimizi en güzel şekilde temsil etmeleri. Bizim kendilerinden özellikle arzumuz bu. Ama gönüllerimizin birincileri.
Yarışmacıları taşıyacak otobüsler yola çıktı.